Herkese merhabalar. Odeabank'tan Hande ben. Kariyer.net'in Kariyer Günü etkinliğini birlikte başlatıyoruz bugün. Dışarıda çok güzel bir hava var. Bu saatte, bu güzel havada bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim öncelikle. Dilerseniz ben direkt sunumuma başlayabilirim. Biraz kendimden çok kısa, çok hızlıca da Odeabank'tan bahsetmek istiyorum. Sonrasında çünkü asıl vakti sizin varsa sorularınızı yanıtlamak üzere kullanmak istiyorum. Ben 2015 Hacettepe İktisat mezunuyum. Mezun olduktan sonra direkt İstanbul'da QNB Bank'ta aslında kariyer hayatıma başladım. Yine insan kaynakları ekibinde. 2,5 yıl QNB'de çalıştıktan sonra 2,5 yıl Yapı Kredi Bankası'nda çalıştım ve aslında benim kendi iş hayatımda rekorum olan Odeabank'a geçtim 2020 yılında. 5 yıldır da Odeabank'tayım. Çok güzel kurumlarda, çok güzel yöneticilerle çalıştım. İnsan kaynaklarının farklı masalarını görme şansım oldu. Şu an Odeabank'ta yetenek kazanımı ve kariyer yönetiminden sorumluyum. Yani aslında hem dışarıdaki yetenekleri bankamıza kazandırmak hem de içeride mevcut çalışan arkadaşlarımızın kariyer gelişimlerine yardımcı olmak, çalışan mutluluğuna, biraz işte kültürün beslenmesine destek olmak alanında çalışıyorum diyebilirim. Peki Odeabank'tan bahsetmek istesem size biraz. Odeabank hakkında neler biliyorsunuz bilmiyorum ama ben kısaca şöyle özetleyebilirim. Odeabank 2012 yılında aslında 15 yıl aradan sonra ilk kez bankacılık sektöründe lisans alarak hayatına başladı. 2024 Aralık sayılarına göre, yani aslında mevcut güncel sayılara göre 36 şubemiz ve 1200'den fazla çalışanımız var. Belki medyadan duyma, takip etme şansınız olmuştur. Mart 2025 itibariyle bir hissedar değişikliği yaşadık. Burada da odağında stratejik altyapı ve küresel tedarik zincirleri bulunan aktif ve öncü yatırımcı Abu Dhabi merkezli ADQ ile anlaştık diyebilirim. Peki Odeabank nasıl çalışır?
Odeabank özgün fiziksel hizmetlerle bütünleştirilmiş en iyi dijital deneyimi sunan Türkiye'nin önde gelen dijital bankası olma vizyonuyla çalışır. Biz bu fijital ifadesini çok seviyoruz ve bizi anlattığını düşünüyoruz ama bazen bununla ilgili şöyle dönüşler alabiliyoruz. Aa, galiba yanlış yazmışsınız, işte fijital de ne demek gibi ama biz fijital ifadesini çok seviyoruz dediğim gibi. Çünkü aslında fijital bizim için şu demek, fiziksel hizmetlerimizi elbette devam ettirerek ama aslında yönümüzü daha dijitale dönerek, dijitalde büyümeyi hedefleyerek hizmet seviyemizi arttırmayı düşünüyoruz. Bu anlamda da aslında 2024 yılında teknoloji alanına odaklanan Odeatek isimli bir iştirak kurduk. Peki Odeabank kimlerle, hangi müşterilerle çalışır? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Odeabank biraz daha yatırım odaklı bir stratejiyle çalışıyor. Yani bireysel bankacılık tarafında biz aslında biraz daha affluent, private segment dediğimiz üst gelir segmenti müşterilerle çalışıyoruz. Çünkü biraz daha para harcatmaktan çok para biriktirmeye, işte o parayı aslında yatırıma çevirmeyle ilgileniyoruz diyebilirim. Zaten burada yatırımın merkezinde sen varsın mottosuyla çalışıyoruz. Ticari bankacılık tarafında da yine büyük ticari ve kurumsal aslında müşterilerle çalışıyoruz. Bu işletmeler için özelleştirilmiş aslında finansal çözümler sunuyoruz diyebilirim. Biz Odeabank'ta temelde 4 tane değerle çalışıyoruz. Özgünlük, saygı, heyecan ve açıklık. Bu 4 değer bizim için gerçekten çok önemli ve bu 4 değerle çalışan herkes, yani Odeabank'ta çalışan herkes de bizler kendimize Odealist diyoruz. Peki Odealist olmak ne demektir? Biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Odealist olmak alanında uzman, yeniliğe açık, girişimci, işi daha iyi yapmanın, özgün olmanın yollarını arayan, hızlı öğrenen, etki yaratmak isteyen, heyecanlı, tutkulu, hem kendisine hem de dünyaya karşı merak ve keşfetme duygusuyla dolu biri demek bizim için. Biz bunu zaten bu değerlerimizin çıktısı olarak görüyoruz ve odealist bir kültür yaratmaya çalışıyoruz banka içinde. Aramıza yeni katılacak arkadaşlarımızdan da aslında beklentimiz bu kültüre ayak uydurmaları. Çünkü gerçekten biz bu odealist kültürü içeride çalışan arkadaşlar olarak çok benimsemiş durumdayız. O yüzden bize eşlik edecek arkadaşlarımızın da bu kültüre uygun olmasını bekliyoruz. Ben sanıyorum ki burada şu an beni dinleyen arkadaşlarımın çoğu öğrenci veya yeni mezun. O sebeple biraz daha aslında sizin ilginizi çekecek yeni mezun ve aslında genç yetenek dediğimiz programlarımızla ilgili detaylı bilgi vermek istiyorum size. Bizim temelde iki tane programımız var. Biri Odea Stellar, biri de Nova. Odea Stellar aslında bizim MT sürecimiz. Nova ise yaz dönemi stajyer sürecimiz. Burada biraz süreçleri nasıl ilerliyor ondan bahsedip sonrasında detaylarına gireceğim. Aslında her ikisinde de öncelikle biz genelde Şubat-Mart ayında bir ilan çıkarak bütün başvuruları topluyoruz. Elbette bir filtrelemeden geçiriyoruz. Burada genellikle filtrelemeyi nasıl yapıyoruz onu da söyleyebilirim. Stajyerler için kaçıncı sınıfta oldukları önem taşıyor.
MT arkadaşlarımız içinse ne zaman mezun oldukları daha çok önem taşıyor. İşte yaş, mezuniyet tarihi ya da kaçıncı sınıfta olduğu, okulu, bölümü bizim için filtreleme adımları oluyor diyebilirim. Bu filtrelemeyi geçen bütün arkadaşlarımıza sınavlara yönlendiriyoruz. Bu sınavlar genel yetenek, kişilik envanteri ve İngilizce sınavları olarak düşünebilirsiniz. Bunlar zaten online test şeklinde iletilen sınavlar. Sonrasında mülakat aşaması başlıyor ama öncesinde bir video mülakat yapıyoruz. Burada aslında bizim daha önceden belirlediğimiz sorulara sizlerin video kaydederek cevap vermenizi bekliyoruz. O aşamayı da geçen arkadaşlarımızla artık hem yönetim hem de bizlerin, yani insan kaynaklarının katıldığı görüşmeler organize ediyoruz. Tabii ki burada size öncesinden şunu da soruyoruz. Departman tanıtımlarını yapıp, şimdi bankada bir sürü elbette departman var. Sen kendini hani nerelere uygun görüyorsun diye biz sana soruyoruz. Yani bir 3 tane falan seçenek belirlemenizi istiyoruz. Bu görüşmeler doğrultusunda da bu seçilen aslında departmanlarla sizleri tanıştırıyoruz ve karşılıklı olarak hem departmanların değerlendirmesi hem sizlerin daha iyi tanıyıp değerlendirmesiyle birlikte aslında hangi departmana uygun olunabileceğine de bu görüşmelerde karar veriliyor diyebilirim. Bu yıl ne yazık ki ilanlarımız kapandı. Belki aranızda başvuranlar olmuştur. Bilmiyorum ama bu yıl biz 9000 başvuru aldık toplam Odea Stellar için. Nova'da da yine bir 4000 başvurumuz var. Bu giderek Odeabank'ın da biraz daha işte bu gençlik programlarıyla tanınmasıyla bizim de başvuru sayılarımız elbette artıyor. Biraz Odea Stellar Genç Yetenek Programı'ndan bahsetmek istiyorum. Burada biz MT arkadaşlarımızı aramıza kattıktan sonra ne yapıyoruz? Öncelikle en az bir aylık bir eğitim süreçleri oluyor. Bu eğitimlerin bir kısmı fiziksel, bir kısmı ise dijital oluyor. Fiziksel eğitimler daha çok aslında eğitimden ziyade bu arkadaşları hem birbirleriyle kaynaştırmak hem de işte bankaya biraz daha bu oryante olmalarını sağlamak amacıyla departman tanıtımlarının yine yapıldığı, üst düzey yöneticilerimizle bir araya getirildiği etkinlikler planlıyoruz. Özellikle en çok MT'lerimiz tarafından da sevilen çeşitli atölyelerimiz oluyor, hep beraber eğlendikleri ve bir lansman düzenliyoruz. Bütün üst yönetimimiz, genel müdür yardımcılarımız ve genel müdürümüz dahil hepsinin katıldığı bir aslında lansman düzenliyoruz ve burada üst düzey yöneticilerin de deneyim paylaşımları oluyor diyebilirim. Bu şekilde özetleyebilirim. Bu dediğim gibi eğitim sürecinin sonunda da bütün arkadaşlarımız kendi departmanlarına dağılıyorlar. Biz o sebeple bu aslında süreyi olabildiğince biraz bu devrecilik olsun diye uzun ve arkadaşlarımızın birbiriyle kaynaşacağı şekilde planlamaya çalışıyoruz. Çünkü yıllar geçtikten sonra bu MT arkadaşlarımız bambaşka kurumlara dağılmış olsalar da bu işte iş hayatını birlikte başladıkları bu devre arkadaşlarını hep aslında korusun ve işbirliği içinde olsunlar istiyoruz.
Odea Stellar'dan beklentimiz peki nelerdir? Biraz ondan bahsetmek istiyorum ben. Bizim için Odea Stellar nasıl olmalı? Özgün fikirleri olan, özgüveni yüksek, öğrenmeye istekli, araştırmacı ruhlu, Odealist kültürünü benimseyen ve yaygınlaştırmayı amaç edinen, sürdürülebilir bir çevre ve toplum kurmaya gönüllü olan kişilerle aslında biz çalışmak istiyoruz. Neden? Çünkü aslında biz zaten bir Odealist'ten de bunu bekliyoruz. Yani bu sadece bizim Odea Stellar'lardan beklentimiz değil. Biz içeride zaten oluşturduğumuz kültürde her birimiz bu değerlere, bu davranışlara uymaya çalışıyoruz. Bu sebeple de aramıza yeni katılacak genç arkadaşlardan da aslında aynı şekilde davranmalarını bekliyoruz diyebilirim. Biraz Nova yaz dönemi stajından bahsetmek istiyorum. Aslında Nova bizim yaz dönemi stajımız bir aylık olarak belirlenen ama genelde bir ayla sınırlı kalmayan, her zaman hem yönetimlerimizin hem de aslında Nova arkadaşlarımızın kendi istekleriyle süresinin uzatıldığı bir program. Burada da şöyle söyleyebilirim. Dijital okuryazarlık ve stajyer akademi eğitimleri planlanıyor bu arkadaşlar için. Onları alma şansları oluyor. Departmanlarla birlikte proje deneyimi yaşıyorlar. Ama asıl dediğim gibi bizim için bir aylık stajla sınırlı değil bu program. Biz bu stajyerlerimizi de çok gerçekten özenle seçiyoruz ki bizim için sonrasında uzun dönem stajyere evrilsin bu arkadaşlarımız. Uzun dönem stajdan da aslında bizim MT kaynağımızı yaratsın bu arkadaşlarımız istiyoruz. Genelde de bu şekilde oluyor. Ama sadece Nova'larımızı MT yaparak tabii ki o MT ihtiyacımızı kapatmıyoruz. Orada kotalarını birbirinden ayrı tutmaya özen gösteriyoruz. Bu sebeple mesela geçen yıl biz toplam 29 Odea Stellar yani MT aramıza katmıştık. Bu sene ise 50 MT arkadaşımızı aramıza katmayı planlıyoruz. Şu an sınav aşamasında arkadaşlarımız sınavlarını çözüyorlar. Çünkü içeride çok fazla Nova arkadaşımız var. İşte Nova'dan uzun dönem staja döndüler. Bu staj döneminde de hem kendileri Odeabank'ta çalışmaya, burada bir kariyere başlamaya aslında karar verdiler. Hem de ekipleri, yöneticileri onlardan çok memnun olduğu için biz onların mezuniyetleri doğrultusunda aslında onları da MT olarak bu dönemin MT'leriyle birlikte kadroya almayı planlıyoruz. Bu sebeple bu yıl biraz alım sayımızı arttırdık. 50 kişiyle devam edeceğiz. Nova tarafında da geçen yıl bir 20 Nova almıştık. Bu yıl da 25 Nova'yı aramıza katmak gibi bir hedefimiz var. Bundan bahsedebilirim. Peki Odeabank'ta nasıl çalışılır? Çalışma ortamı nasıldır? Biraz da onlardan bahsedeyim. Biz Odeabank'ta hibrit çalışıyoruz. Aslında hibrit çalışma modeli pandemiyle hayatımıza girdi ama biz pandemiden sonrasında da bu hibrit çalışma modelinin gayet verimli bir çalışma modeli olduğuna ve aslında kişilerin hibrit çalışmadan gayet mutlu ve memnun olduğunu gördük. Bu sebeple de hibrit çalışmayı aslında temel çalışma modelimiz haline getirdik. Odeabank'ta hibrit çalışma ne demektir? Ondan bahsedeyim. Aslında bizim hibrit tanımımız 2 gün ofis, 3 gün ev olacak şekilde.
Ama biz hani burada bir yoklama tutmaktan ziyade biraz ekiplerin kendi yönetimlerine bırakmış durumdayız bu hibrit çalışma modelini. Neden? Kimi ekipler haftada 2 günden daha fazla bir araya gelip işlerini aynı ortamda, ofis ortamında yapmanın daha kolay olduğunu düşünüyorlar. O yüzden onlar 2 günden fazla gelebiliyor. Kimi ekiplerin ise haftada 2 gün değil, hatta belki ayda 2 gün gelmeleri yeterli oluyor. İşlerini uzaktan daha rahat tamamlayabiliyorlar. Bu sebeple de aslında biz onu tamamen ekiplerin iş yapış şekillerine, işin gerekliliklerine ve aslında ekibin yöneticisine biraz daha bırakmış durumdayız diyebilirim. Uzaktan çalışma imkanımız var. Uzaktan çalışma imkanı da yine biraz daha açacak olursam bazı zaten görevler tamamen uzaktan çalışmayı destekler görevler. Mesela IT'deki işte pozisyonlar gibi düşünebilirsiniz. Ama onun haricinde de elbette bütün ekipler içinde uzaktan çalışmaya elverişli olan farklı görevler olabiliyor. Burada biz yine dediğimiz gibi gelen talepleri şöyle değerlendiriyoruz. Bir uzaktan çalışma talebi geldiğinde o ekip için uzaktan çalışma uygun mudur? O iş, o görev için uzaktan çalışma uygun mudur? Ekibin dinamiği ve yöneticisi uygun mudur bu uzaktan çalışma fikrine? Eğer ki kişiyi kendi ekibi ve yöneticisi destekliyorsa, bu işi uzaktan da bu arkadaşımız yönetebilir deniliyorsa biz zaten İK olarak aynı şekilde çalışanlarımızı destekliyoruz. Şu an hani şehir dışında çalışan çok arkadaşımız var. Depremden sonra zaten İstanbul'dan taşınan çok arkadaşımız oldu. Memleketine ya da ailesinin yanına dönen ya da farklı bir şehirde farklı bir hayat kuran ama bizim yurt dışından da çalışan arkadaşlarımız var. Bir arkadaşımız mesela eşinin görevi sebebiyle yurt dışına yerleşmesi gerekti. Oradan bize destek oluyor. Bir arkadaşımız yüksek lisanstan kabul aldı. O sebeple hem yüksek lisansını yapıyor hem bize uzaktan yine çalışarak destek oluyor. Yani buralarda dediğim gibi uzaktan çalışmayı biz değerlendiriyoruz ve olabildiğince çalışanımızın yanında olmaya gayret ediyoruz. Bir diğer soru özellikle yeni mezun genç arkadaşlarımızla konuşurken çok soru aldığımız bir konu bu. Serbest kıyafetle çalışıyoruz. Bankacı olunca, yani banka olunca bu soru tabii ki çok geliyor. İşte kravat takmak zorunda mıyım, takım elbise giymek zorunda mıyım, sakalımı kesmek zorunda mıyım gibi. Hiçbir konuda bir zorunluluk yok. Her birimiz yani bir kurumda çalışmaya uygun bir şekilde ama gayet kotumuzla, tişörtümüzle çalışabiliyoruz. Bunu da belirtmiş olayım. Odeabank'ta biz böyle çalışıyoruz. <clears throat> Son olarak biraz işveren markası etkinliklerimizden bahsetmek istiyorum. Burada aslında neden bunları yapıyoruz ya da neler yapıyoruz ondan bahsedeceğim. Tabii ki biz iyi çalışmayla birlikte mutlu çalışmaya da önem veriyoruz. Bu sebeple de çalışan mutluluğunu, deneyimini arttıracak ve Odealist kültürü aslında pekiştirecek, yaygınlaştıracak etkinlikler yapmaya çalışıyoruz. Neler yapıyoruz? Özel günleri birlikte kutlamaya çalışıyoruz. Bazen küçük hediyelerle, bazen küçük etkinliklerle kutluyoruz.
Çeşitli kulüplerimiz var. Bazı işte spor kulüplerimiz var. Buralarda takımlarımızı destekliyoruz. Onun haricinde bazen küçük yarışmalar yapıyoruz. Yarışmaların kazananlarına küçük ödüller veriyoruz yine. Çalışanlarımız için çeşitli indirim anlaşmaları sağlamaya çalışıyoruz gibi böyle mutluluk arttırıcı etkinlikler yapmaya çalışıyoruz. Her kurum gibi elbette. Aslında benim anlatacaklarım bu kadar ama bu sayfayı da açmak istedim. Çünkü varsa eğer sorularınız, hem sorularınızı alabileceğimiz burası adresler hem de bizi takip edebileceğiniz, özellikle Instagram ve LinkedIn'de aktif paylaşım yapıyoruz ve bu genç yetenek süreçlerinin hepsine yönelik duyurularımızı hem Instagram'dan hem LinkedIn hesabımızdan yayınlıyoruz. Zaten bütün ilanlarımızı LinkedIn'den çıkıyoruz biliyorsunuz ki. O sebeple ben takip etmenizi öneririm. Benim yayınım bittikten sonra da bizim aslında Odeabank'ın bir standı olacak bu organizasyon dahilinde. Hani kalan sorularınızı, ben sorularınızı alacağım ama kalan sorularınızı, bana yetiştiremediğiniz sorularınızı da oradaki arkadaşlarım yanıtlamak için destek olacaklardır. Evet, bir soru gelmiş. Hemen onu yanıtlamak istiyorum. Odeabank'ta bir gününüz nasıl geçiyor diye bir soru gelmiş. Tabii ki ofisteysek farklı, evdeysek daha farklı geçiyor. Biz ofiste hibrit çalıştığımız için daha çok birbirimize zaman ayırmaya özen gösteriyoruz. Ya ben kendi ekibim adına söyleyecek olursam bizim haftada bir gün hepimizin ortak olduğu gün ve o güne olabildiğince az toplantı almaya çalışıyoruz. Hepimiz buna özen gösteriyoruz çarşamba günlerine. Ki ofiste olduğumuzda hem birbirimizle çözeceğimiz işlerimizi yüz yüze halledelim hem de aslında o sosyalleşme, haftanın sosyalleşmesi, o ekip olmayı güçlendirmek için birlikte zaman geçirelim istiyoruz. O yüzden biz çarşambaları mümkün olduğunca az toplantıyla geçiriyoruz. Diğer günlerimizde elbette ofis günlerinde dediğim gibi hem sadece kendi ekibimiz için değil, diğer departmanlardan yöneticilerimizle, arkadaşlarımızla da olan yüz yüze çözmemiz gereken işlerimizi çözdüğümüz günler oluyor. Aynı zamanda sosyalleştiğimiz günler oluyor. Ama nasıl geçiyor Odeabank'ta bir gün? Elbette hepimizin sorumlu olduğu, yapması gereken günlük işler oluyor. Bununla birlikte katılmamız gereken toplantılar oluyor. Ama şunu söyleyebilirim, gerçekten Odealist kültür, benim en uzun çalıştığım banka burası, bahsetmiştim. Gerçekten içeride çok birbirine destek olmaya gönüllü, birbirine yardımcı olmak isteyen ve keyifli bir çalışma ortamımız var. O yüzden benim en azından kendi günüm, kendi deneyimden bahsetmek istersem evde de olsam, ofiste de olsam son derece keyifli bir çalışma günü geçiriyorum diyebilirim.
Bu arada bu Odeabank'ta bir günümü anlatan bizim bir videomuz vardı. Instagram videomuz. Arkadaşlarımızdan birinden rica etmiştik. Odeabank'ta bir gün nasıl geçer gibi. Hani oraya da adres vermiş olayım. Instagram paylaşımlarımız arasında var. Belki izlemek istersiniz. <clears throat> Bir soru daha gelmiş. Bankacılık sektörü için yeni mezunlar hangi SPK lisanslarını alırsa faydalı olur diye. Ya bu çok önemli bir konu. Gerçekten bankacılıkta, bankacılık yapacaksanız, yani şimdi ben de bankacıyım ama insan kaynakları alanında çalışıyorum. Ama bankacılık yapacaksanız bu SPK lisansları arkadaşlar çok önemli gerçekten. Çok kritik. Yani biz işe alımlarımızda gerçekten buna çok önem veriyoruz. Yani birkaç adım önde oluyor lisansı olan arkadaşlarımız ya da içerideki süreçlerimizde, terfi süreçlerimizde elbette ki bu sertifikalarını almış arkadaşlarımız, almamış arkadaşlarımızın önünde oluyor. SPK 1, 2, 3 lisansları zaten fix biliyorsunuz. Ama biz hani yeni mezun işe alırken falan özellikle hani 3'ten ziyade yani SPK 1 bile orada bizim için önemli oluyor. Çünkü diyoruz ki ya bu hani arkadaşımız bankacılık yapmak istiyor belli ki ve buna bir adım atarak en azından birinci lisansını almış diyoruz. O yüzden hani yeni mezunken bir seviye bile çok önemli. Tabii ki ilerisi her zaman artı. Ama bankacılıkta özellikle hazine ekiplerinde vesaire ya da yatırım alanında çalışacak arkadaşlarımızın artı bir de türev lisansını da almasını çok önemli buluyorum ben. Zaten o yönde çalışmaya başlarlarsa önemliden ziyade zorunlu hale geliyor. Çünkü ekiplerin beklentisi de bu yönde oluyor. Bazı bankacılık ürünlerini zaten satabilmeniz için, o ürünlerin işlemini yapabilmeniz için bu lisansları zaten zorunlu bulunduruyor olmanız gerekiyor piyasada işlem yapabilmeniz için diye özetlemiş olayım. Evet, bir sorumuz daha geldi. Odeabank'ta çalışanların kariyer gelişimlerini desteklemek için hangi programlar mevcut? Odeabank'taki çalışanların kariyer gelişimlerini desteklemek için elbette kişinin gelişimi öncelikle kendisinden başlıyor. Kişi ne istediğini, nasıl bir yol ilerlemek istediğini kendisi, yöneticisinden de destek alarak planlayabiliyor. Bu noktada bizlerden hani bir plan çizdikten sonra bizlerden de elbette destek alabiliyor. Yani mesela gelişimiyle ilgili bir eğitime ya da az önce soru geldi, bir sertifikaya ihtiyacı varsa biz o konularda olabildiğince destek olmaya çalışıyoruz. O yolda onunla birlikte yürümek için. İşte ücretli bir eğitime katılmak istiyorsa dediğim gibi ya da farklı bir programa dahil olmak istiyorsa oralarda destek oluyoruz. Kurum içinde de elbette çeşitli kariyer yönetim modellerimiz var. Yani kariyer mimarilerimiz var. Her ekibin, her çalışanın zaten önünde bir kariyer yolu var elbette. Her çalışanın Terfi yoluna yönelik ne zaman ne sürede bir üst pozisyona geçebilir, ne sürede işte yönetici olabilir gibi bir terfi yolu var ve bunun için beklediğimiz gereklilikler de var. O gereklilikleri sağlaması için de atıyorum bir lisans mı alması gerekiyor, bir eğitim mi alması gerekiyor, bir assessment mı geçmesi gerekiyor? Bu süreçte de her zaman yanında olmak için eğitim ekibimizle aslında biz buralarda hep birlikte çalışıyoruz diyebilirim. SEGEM ve BES lisansı sorulmuş. Ayrıca ona da cevap vermiş olayım. SEGEM ve BES lisansı bizim de özellikle şube bankacılığı tarafında ihtiyaç duyduğumuz lisanslar oluyor. O sebeple dediğim gibi ama hani genel müdürlük rollerinden ziyade şube bankacılığı tarafında SEGEM ve BES her iki lisansa da ihtiyaç oluyor. Oralarda da dediğim gibi bu lisansların tamamlanması başlangıç aşaması için bir artı ama zaten mevcut çalışansanız orada da bir zorunluluk haline geliyor diyebilirim. Biraz bekleyelim. Şu an için farklı bir soru görmedim. Evet, yeni bir sorumuz geldi. Kariyer gelişiminde mentorluk programlarının rolü nedir diye. Mentorluk programları elbette kıymetli. Burada mentorluğun çeşitleri de olabiliyor. Yani kimi zaman tersine mentorluk dediğimiz işte yöneticilerin çalışanlardan, yani yönetici seviyesindeki kişilerin çalışanlardan mentorluk aldığı, kimi zaman da aslında yaygın olan normal bir çalışanın kendisinden yolca, kıdemce daha ileri bir çalışandan aslında mentorluk almasıyla ilgili. Elbette önemli bir rolü var çünkü kişi zaten çalışma hayatında ilerlemek tamamen kıdem almakla, yani aslında deneyimin artmasıyla birçok olayı artık yıllar içinde yaşamasıyla birlikte güçleniyor ve pekişiyor. Birçok farklı örnek, farklı işte kriz yönetimiyle vesaire. Zaten hani insan bu şekilde gelişiyor. Mentorluk biraz daha senin kendi yaşamadığının örneğinin de sana sunulması gibi olabiliyor. Ya da işte iş hayatında da sonuçta çok fazla dengeler var. Elbette ki bir mentordan buna yönelik fikirler almak, öneriler almak bence gayet kıymetli. Hani mentorluk daha çok işin teknik olarak nasıl yapılacağıyla değil ama iş hayatında nasıl daha rahat, daha iyi, daha verimli çalışılacağıyla ilgili destek manasında ben çok kıymetli ve önemli buluyorum. Evet, şimdi yeni bir sorumuz geldi. Başvurular değerlendirilirken nelere dikkat ediyorsunuz diye. Aslında bizim yani çok zaten kriterlerimiz belli oluyor. Elbette deneyimli adaylar için Yeni mezun değil de işte biz bir ilan çıkmışız ve deneyimli birini arıyoruz. Orada elbette o işle ilgili bir deneyimi var mı? Bu deneyimi bizim için yeterli mi? Teknik bilgisi yeterli miye çok dikkat ediyoruz. Bununla birlikte yeni mezunlar için de aslında öğrenmeye, araştırmaya açık mı? Çünkü yeni mezun önemli olan şey burada çalışmaya ve dediğim gibi öğrenmeye açık olması. Çünkü iş işte öğrenilir her zaman, başlangıç seviyesi için söylüyorum. Zaten buradaki yöneticilerimiz onları geliştirip iş öğretiyor olacaklar ama önemli olan burada buna isteği var mı? Hem deneyimli hem de deneyimsiz adaylar için ama ben kendimiz özelinde şunu çok net söyleyebilirim ki biz başvurular özelinde, yani yaptığımız mülakatlarda kesinlikle en önemli şeylerden biri bizim kültürümüze uyumlu olup olmayacağı. Biz hani her şeyi fit eden bir arkadaşımızı kültürümüze uyacağını düşünmüyorsak aramıza katmaya çok gönüllü olmuyoruz. Bunu da çok net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü burada mevcuttaki ekiplerin dinamiği ve onların hani huzurlu çalışma ortamlarına da çok fazla önem veriyoruz. Diyeyim. Başka bekleyelim. Soru gelecek mi? İşe alım sürecinde özellikle dikkat ettiğiniz soft skill yetkinlikler hangileridir? Ya biraz tabii hani aslında hayatta kalma becerileri, yani iş hayatında hayatta kalma becerileri diyebiliriz. Elbette problem çözme önemli. Ekiple birlikte çalışma çok önemli. Çünkü biz hep ekip halinde çalışıyoruz her ekip departmanımız özelinde. Öğrenmeye açıklık, öğrenme çevikliği çok önemli. Yeniliğe uyum sağlama çok çok önemli. Çünkü özellikle son yıllarda hepinizin bildiği üzere her şey çok hızlı değişiyor. Bizim de bütün gündemimiz, çalışma metotlarımız bir anda değişebiliyor ve burada yeniliğe açıklık bizim için çok önem kazanıyor. Yeniliğe direnç gösteren yapıda arkadaşlarımız da olabiliyor. Onlar çok zorlanıyorlar. O sebeple bizim için yeniliğe açıklık dediğim gibi bir hayli önem taşıyor son günlerde özellikle. Biraz daha bekleyeyim. Bir soru daha gelecek mi diye. Süremin de çünkü ben sonuna geliyorum. Sanırım farklı soru yok şimdilik ama dediğim gibi farklı sorularınız olur. Daha detaylı konuşmak isterseniz bizim bugün bütün gün bir standımız olacak. Oradaki arkadaşlarım sizin sorularınızı yanıtlamak üzere bekliyor olacak. Ben çok teşekkür ederim. Bugün ilk oturumda beni yalnız bırakmadığınız için. Sanıyorum dediğim gibi çoğunuz öğrencisiniz. Umarım çok güzel yollardan geçersiniz. Çok güzel kariyer hayatlarınız olur. Farklı bir konuda destek olabileceğim herhangi bir şey olursa bana LinkedIn'den de ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Keyifli yolculuklar diliyorum kariyer hayatınızda. Hoşça kalın.